Üç, tarikat ayrımı yapmayın. Beş atom size söylüyorum. Bu oyunu bozacak, yeniden bizi dünyanın süper gücü haline getirecek. Tarikat ayrımı yapmayın. Nakşi Kadiri, Nurcu Süleymancı. Bırakın birbirinizi sevin. Herkesi sevin. Said Nursi Hazretleri sadece onun talebelerin değil, hepimizin aşığıdır. Hepimiz onu seviyoruz. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri bir zümrenin insanı değil, ümmetin alimidir. Ümmetin velisidir. Biz Allah dostlarını seviyoruz. Dört, mezhep ayrımı yapmayın. Alevi Sünni, Şafii Maliki Hanbeli bırakın. Ehli kıble birleşiniz. Birleşme zamanıdır. Beş, şekil ayrımı yapmayın. Sakallı sakalsız, bıyıklı bıyıksız, örtülü örtüsüz, çarşaflı pardüse, bu kavgayı bırakın. Eviniz yanarken birleştiğiniz gibi birleşin. Ev yanarken ayrım yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Baca bir tutuşsun bakalım. Bacak bir arabaya sıkışsın bakalım. İmdat! Çarşaflı gel, çarşafsız gel. Örtülü gel, örtüsüz gel. Sarhoş gel, kumarbaz gel. He? Genel evdeki gel, gelmeyen gel. Girmeyen gel, herkes gel. Namaz kılan gel, kılmayan gel. Oruç tutan gel, gel, tutmayan gel. Sarhoş gel, ayyaş gel, namaz kılan gel, kılmayan gel. Hacı gel, hoca gel. Alevi gel, Sünni gel. Ev yanıyor, gel. Ey ümmet, eviniz yandı, canınız yandığında birleştiğiniz gibi ümmet yanıyor, vatan yanıyor. Birleşiniz! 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 Canlar can olunca birleşiyoruz da vatan can değil mi? Çünkü Bosna seni bekliyor. Gidip gördüm. Bin genç orada savaşıyor. Siyah bir zenci vardı, Afrika'dan gelmiş savaşıyor. Bir tane yiğit var ki kellesi altmış bin dolar. Bacağı yok onun. Bir köye baskın yaptı, üç yüz Sırplıyı gebertti. Afgan Dağı'ndan gelmiş. Topal böyle bir elinde silah. Sen topalsın, ne işin var dedim. Çok ağır cevap verdi. Topala cihat farz değil. Sen niçin geldin Afgan Dağı'nda on yıl savaştın, doymadın mı? Ben Rabbime kalü velada söz verdim. Onunla sözleşme yaptım. Allah'ım dünyaya gönder, kula kul değil sana kul olacağım. Hakkın askeri olacağım. Sözümde durayım diye Cenab-ı Hak'la bir anlaşma daha yaptım. Davamın gerçekleşmesi için vücudumu ve malımı Allah'a sattım cennet karşılığı. Biz yüz lira veremiyoruz değil mi? elli bin lira. Cihadı terk edenler kendi elleriyle mallarını ve canlarını başkalarına teslim ederler.
Sözümde duramadım hocam. On yıl, on yıl vücudumu vermek istedim, bacağımı verdim Allah'a. Geri kalanını Bosna'da, Bosnalılara bırakmak ve geri kalanını Bosna'da vermek için buraya geldim. Yetimler kampına uğradım. Babalarının tamamı şehit olmuş. Anaları tecavüz yurdunda. Tecavüz yurdunda. Ya Boşnakça şarkı söylüyor, ağlıyorlar, marş. Anlayamadım, yanımdaki tercüme etti. Çocuklar ağlıyor, içten söylüyor. Ne diyor dedim bu çocuklar? Kalk baba, şehit baba. Uyuyacak zaman değil, anamın ırzına geçtiler, anamı kurtar. Anamı istiyorum baba, şehit baba, yurdumu istiyorum. O bahçelerde yeniden oturmak istiyorum. Kalk baba, şehitler ölmez, yurdumu ver bana. Bu şekilde ağlayıp söylüşüyor. Yarının şehit kumandanları, şehit askerleri şimdiden yurtlarda yetişiyor. Bayrampaşalılar, Bosna'da futbol maçı naklen verilmiyor. Bosna'da futbol maçı nakli yok. Galatasaray, Fenerbahçe gibi radyodan nakil yok. Bosna'dan tecavüz radyodan naklen veriliyor. Alman dergisi bir ay evvel yazdı bunu, bir buçuk iki ay evvel. Aynen söylediğini söylüyorum. Böyle bir vahşet yok yeryüzünde. Bir kıza saldırmak için otuz erkek sıraya girmiş. Zincirlemişler benim Leyla'mı, Murad'ın çocuklarını. Ve kız çığlık atarken ağzında mikrofon radyodan veriyorlar. Osmanlı'nın intikamını alıyoruz diye. Kız ne diyor biliyor musunuz Bayrampaşalılar? O kızın çığlığını duymaya duyurmaya geldim. Ermeniye buğday veren hükümet duysun. Gemilerine el koyan hükümet duysun. Somali'ye asker gönderenler duysun. Kulakları açılsın bu kızın çığlığıyla. Diyor ki kız, mazlumun duasının astarı yok. Ne derse Allah günah yazmıyor, çıldırmış çünkü. Kolay mı? Gözünü kapatsana oluyor. Senin kızına benim kızıma aynı olay oluyor. Korkunç bir şey bu. yirminci asrın en kara tablosu. Aynen şunu söylüyor kız. Ya Rab! Ya Rab! Allah'ım! Allah'ım!
Allah'ım! Neredesin Allah'ım? Ordun yok mu Allah'ım? Ümmet nerede Allah'ım? Müslümanlar nerede Allah'ım? Katından bize kurtarıcı ordu göndermeyecek misin Allah'ım? İşte bu kız sizi bekliyor. On binini, yüz binini bu davaya veremeyenler nasıl can verip Leyla kurtulacak? Bu Leyla ümmeti bekliyor. Birleşiniz. Bu Leyla kurtulmasın diye kavga yapmak istiyorlar Türkiye'de. Oyuna gelmeyiniz. Genelkurmay Başkanı bu dergiyi okudu. Edirne'de vicdanına dokundu, dedi ki ordu hazır, Bosna'ya gitmeye hazırız. Bir tek eksiğimiz var. Lütfen bu eksikliği siz tamamlayın bu akşam. Nedir ordunun eksiği? Allah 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 sesleriyle Bosna'ya inmeye hazır olan Mehmetçiğin eksiği, Ankara'dan siyasi bir izin bekliyoruz. Yani Genelkurmay Başkanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın başbakanlığını, refahın iktidarını bekliyor. O halde gelin, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal olsun için. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Gerçeği televizyonlar ıslah edilerek tahakkuk etsin için. Arkadaş bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme! Dünyaları alsan da bu cennet vatanı koruma davası için hazır olanlar şu sağ elinizi bir kaldırın bakalım. Kaldırın, korkmayın. Sizi vurmayacaklar, biz hazırız. Hepimiz elhamdülillah. Yüksek sesle bu toplantıyı güzel bir duayla kapatalım. Çok yüksek olsun rica ediyorum. Allah'ım! Daha yüksek Allah'ım! Şahit ol! Şahit ol! Şahit ol! Senden geldik. Senin düzenine dönmeye karar verdik. Ne sağ, ne sol, bütün bu şeytan düzenlerinden ayrılarak bereket dolu, izzet dolu, şeref dolu, haysiyet dolu, adil düzene dönmek için refaha, refaha, Refaha geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Saygılar sunuyorum. Geceniz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Geceniz hayırlı olsun.